Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Dila. Bugün birlikte boş bir günümüzü geçireceğiz. Daha yeni uyandım ki belli oluyordur sesimden ve yüzümden, <laughs> yüzüm şiş. Bu arada biraz önce gökkuşağı gördüm videonun girişini çekerken, onu da birazdan koyacağım. Bugün dediğim gibi birlikte boş olan bir günümü geçireceğiz. Bugüne öncelikle karın egzersizlerimi yaparak başlayacağım. Saat 11'e geliyor. Saat 2'de arkadaşımla buluşacağız ve Iris'i de gezdirmem gerekiyor. Bilmeyenleriniz için Iris benim köpeğim. Evet arkadaşlar, o zaman videoya hızlıca geçelim. Önce karın egzersizimi yapayım. Sonra Iris'i gezdirip kahvaltı edeyim çünkü acıkmaya başladım. Karın egzersizi olarak şurada gördüğünüz videoyu yapacağım. Ama onu çekmeyeceğim. Çünkü karın egzersizi yaparken video çekmeyi sevmiyorum. Evet, şimdi gökkuşağını da göreceksiniz birazdan. Hadi görüşürüz. Şimdi Iris bekliyor beni, onu götüreceğimi anladı. Ve o yüzden burada bekliyor. Şimdi Atallara gideceğiz diyeceğim. Iris, Atallara gidelim mi? Atallara gidelim mi? Ay. <laughs> Bakın nasıl hoşuna gidiyor. Şimdi eve geldim. Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıda arkadaşlar ya yumurta yiyeceğiz altın başakla birlikte ya da yulaf yapacaktım. Ama biraz protein almak istiyorum çünkü zaten tatile falan gittik ve orada aşırı kilo aldım. O yüzden biraz kilo verip birazcık protein alayım diye yumurta yapacağım. Belki öğlen yemeğimde yulaf yerim. Şimdi o zaman kahvaltımı hazırlayayım. Şu an üşüyorum yani buz gibi. Hemen kahvaltıya geçelim. Arkadaşlar bizim mutfağın ışığı çok kötü. Ben o yüzden yemek şeyleri çekemiyorum. Şimdi size yapacağım şeyi hemen söyleyeyim. Biber doğrayacağım. Bir de zaten domatesliğim var. Bunu menemen gibi yapıp yumurta kıracağım. Ya bir nevi menemen yapacağız. Sonrasında yana şeker mi deniyor? Küçük işte tatlı domates. Yani küçük domates. Tatlı domateslerim var. Ve peynirim var. Böyle sağlıklı, güzel ve doyurucu bir kahvaltı yapacağız. O zaman ben yapayım. Size belki bir şeyler çekerim, belki çekmem. Belki yerken görüşürüz direkt. Hadi geçelim. Şimdi biberlerimiz bu boyutta. Bu arada inşallah ojemden çok rahatsız olmuyorsunuzdur. Yanlışlıkla biraz fazla koyu oldu. Bu boyuttakileri ben biraz daha küçültüyorum. Çünkü ben böyle biberlerin ağzıma büyük büyük gelmesini yumurtada çok sevmiyorum. Yani bayağı küçük küçük yapacağım. Biberlerimi böyle küçük küçük doğradım. Bakın dediğim gibi ışık aşırı kötü, o yüzden çok çekmeyeceğim.
Kahvaltımı hazırladım. Yarım paket altın başak kullandım. Dediğim gibi yumurta koydum. Yanında da 3 tane zeytin, işte salatalık koymak istemedim. Domates, peynir falan var. Burada da normal yumurta var. Bu şekilde bir kahvaltım var. Şimdi onu video izleyerek yiyeceğim. Yemek var diye geldi, böyle ona yemek verecek miyim diye bakıyor. Kahvaltım çok güzel oldu. Hem protein var hem de güzel görünüyor. Şimdi bir tanesini seçip tadalım. Şunu seçiyorum. Bunu tadacağım. Bu arada yumurtanın içinde bayağı peynir de var. Şimdi tadıyorum. Güzel olmuş. Yapması çok basit ve tadı çok güzel. Ben bunu yiyeyim şimdi. Kucağıma atladı az önce. Ne yapıyor? Hayır. Arkadaşlar köpeğim benim gerçekten yemek bağımlısı. Sırf yemek var diye kucağıma oturdu. Ne düşünüyorsun? Bana bakmıyor bile, yemekle bakışıyor. Ama Gossip Girl izleyerek yapacağım. Daha yeni başladım. Zaten <laughs> belli oluyordur. Birinci sezondayım. O zaman hadi bana afiyet olsun.
Ya işte 75 dolar. Saygılar.
Arkadaşlar şimdi saat 1.30 ve yarım saate giyinmiş olmam, hazırlanmış olmam gerekiyor. O yüzden hemen şimdi giyineceğim, sonra da dışarı çıkacağız. Arkadaşlar şimdi size kombinimi göstereceğim. Böyle bir boğazlı kazak giyindim. Hatta durun saçımı bir iteyim. Böyle kazak giyinip altıma eşofman giyindim. Çoraplarım Hedwig'le. Yani çorabım Harry Potter'ın. <laughs> Benim çok içime sindi. Zaten kahve dünyasına gidiyoruz kahve içmeye. O yüzden sade bir şeyler giyinmek istedim. Bence gayet tatlı oldu. Yanıma da hırka alıyorum. Ben çok hoşuma gitti yani. Benim çok içime sindi kombin. Tatlı oldu, rahat oldu. Ve sade bence. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi Makro Center'a geldik. Bu arada arkadaşımla buluştuk. Adı Çağla. Merhaba. <laughs> Merhaba. Şaka yapmıştım. Burada işte mısır gevrekleri falan var. Ben şu granolayı çok seviyorum ama sağlıklı değil yani. Neyse. Aa bak bunlar çok sağlıklı biliyor musun? İşte şampanya bulduk. Makroda bakayım.
Parıltılı bir de bunlar.
Ama pembe alınır bu arada. Mavi değil.
Parıltılı değil oğlum bu.
Değil. Bu arada Makro'dayız.
Ha yok, parıltılı bak, simler var içinde.
Nerede? Aman görmediğim simi ne yapayım?
Alırız çikolata çikolata çikolata.
Arkadaşlar şimdi Çağla salep aldı. Ben de cappuccino aldım. Oturduk içeceğiz. Az önce Din hocamı gördüm. Öyle. Burada oturuyoruz. Şimdi sohbet edeceğiz biraz. Atıştırmak için bir de böyle küçük bir çikolata aldım. Bunu yiyeceğiz. Şimdi Mr. D'ye ve Rossmann'a gireceğiz.
Çok tatlış defterler var. Mesela şu defterden bende var ve hiç kullanmadım. Çünkü çok güzel, kıyamıyorum. Şu postitlerin ve bantların güzelliğine bir bakın. Ama şundan biliyorsunuz ki ben almıştım ve size göstermiştim. Yapışkanı berbat. O yüzden onu tavsiye etmiyorum. Ama bantları çok güzel görünüyor. Ve şuna bayıldım mesela. Buradan postit almam gerekiyor. Çünkü kitap okurken postitim bitti. Çok tatlış defterler var. Baksanıza şuna. Seviyor, seviyor, seviyor. Aldım. Bundan zaten daha önce de almıştım biliyorsunuz. Bu fena değil. Şapkalarımız nasıl? Çok tatlı. Aa, kafama vurdu. Şu kıyafetlerin tatlışlığına, şu eteğe bakın. Çok tatlılar. Hele şu şapkalara bayıldım yani. Çok güzeller. Burada da köpek oyuncakları var. Kutulardan buldum Mr. D'de. Ama ben buradan modellerini göremiyorum. Boyum yetmiyor. Arkadaşlar çok güzel. Bunları istiyordum. Böyle içinde minik şeyler var. Çünkü bunları seviyorum. En güzeli bu. Bence. Yok, değilmiş. En güzeli bu. Tek baykuş olmayan bu. <gasps> Bu da tatlıymış. En güzel anahtarlık olabilir. Şuna bakın. Ve tam böyle vlogger anahtarlığıymış. Yani biri bana bunu almak isterse hayır demem. O yüzden gösteriyorum. Çok güzel. Bayıldım. Şuna bakın. Ay, çok tatlı. Kendisinin yerine geri koyalım. File markete geldik. Fileyi geziyoruz. Soğuktan biraz donduk. Şimdi bunları aldım. Bunları atıştıracağım. Çünkü karnım acıktı. Ve eve gitmedim. O yüzden bunları yiyeceğim. Geldik, oturuyoruz. Böyle sosyal tesise geldik. Çay içeceğiz. Şimdi scooter süreceğiz. Geldim ama ellerimin haline bakın. Donuyorum. Gerçekten donuyorum şu an. Şimdi pijamalarımı falan giyinmeyi düşünüyorum. Belki giyinmem böyle kalırım bilmiyorum. Birazcık bilgisayarımdan video izleyeceğim. Sonra belki biraz ders yaparım. Çünkü matematik ödevim var. Onu yapmam gerekiyor. Ellerim donuyor yani. Ellerim kırmızı, görüyor musunuz? Gerçekten ellerim kıpkırmızı şu an. <laughs> Arkadaşlar şimdi size çekmedim ama akşam yemeğimi yedim. Mangalda hamsi yedik. Bu arada ön yargılı yaklaşmayın, tadı gerçekten çok lezzetli. Yani en sevdiğim balık mangalda hamsi. Hamsi balığını seviyorum. Neyse, çok gereksiz bir bilgiydi. Şimdi <laughs> birlikte matematik çözeceğiz. Çünkü kendime bugün verimsiz hissettim. Ha bir dışarıdaydım. Evet, bu benim proje ödevi kitabım. Ve kendisi beni ağlatıyor. Çünkü çok zor. <laughs> Ben zorlanıyorum karekökte. Ve yani karekök güzel bir soru bankası fakat gerçekten zor bence. Yani benim fikrim.
Şimdi bunları çözeceğiz. Fonksiyonları bitireceğimi söyledim hocama. Ben de o yüzden bitirmeye çalışıyorum. Çünkü tatilin ilk haftası full gezdim. İkinci haftayı da böyle kaldı. Oh mis. Şimdi bunu çözeceğim. Zaten çok az çözmeyeceğim. Sonra da bir cilt bakımı koyup belki kitap okurum. Öyle videoyu kapayacağım. Artık biraz yoruldum. Hem de videoyu kapayıp editlerim. Umarım videoyu şu ana kadar severek izliyorsunuzdur. Çünkü beğenmenizi istiyorum videoyu. Evet, o zaman hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi size yalan söylemek istemiyorum. Yani çözüyormuş gibi yapmayacağım. Baktım ve fonksiyon grafikleri kalmış bir tek. Ben de fonksiyon grafiklerinde bayağı kötüyüm. Yani hatta fonksiyonları anladım ama fonksiyon grafiklerini anlamadım. Ve şu an yani fonksiyon grafiklerini YouTube'dan video açıp çalışmak istemiyorum. Çünkü saat 8.30 ve yoruldum yani. <laughs> Çalışmak istemiyorum. O yüzden yarına bırakacağım. Ve size de çözüyormuş gibi göstermek istemiyorum. Yani çözecektim, açtım ama fonksiyon grafiklerine kadar olan her kısmını çözmüşüm. Öyle yani. Büyük ihtimal çözmeyeceğim. Hatta çözmeyeceğim. Yalan söylemek istemedim. Madem matematik çözmüyorum, o zaman ajanda doldurayım diyerekten ajandamı aldım ve geldim. Şimdi ajanda dolduracağım. Bugün yaptığım şeyleri yazacağım. Evet arkadaşlar, şimdi cilt bakım rutinimi size göstereceğim. Bu arada bu cilt bakım rutinini ben uzun bir süredir uyguluyorum. Ve bunu günde 2 kere yapıyoruz. Uyanınca ve yatmadan önce. Ben şu an makyaj olduğu için hemen yapacağım. Ama zaten akşam olduğu için sorun yok. Bu arada kafamı taç takacağım. Çok tipsiz olacağım ama neyse. <laughs> Şimdi bunu böyle takıyoruz. Evet. Böyle olduk. Bunu aldık. Sıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi yüzümü kuruladım. Havluya kuruladım ama bence siz peçeteye kurulayın. Çünkü peçete bence daha iyi. Şimdi keçi sütü sabunu kullanıyorum. Böyle köpürtüyorum arkadaşlar. Bakın çıkıyor köpüğü. Şimdi arkadaşlar yüzümü köpürttüm, bayağı köpürttüm. Bunu da hemen yıkayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar saçım falan biraz ıslandı yıkarken ama neyse. Bunu kullanacağım çünkü şu an cildim bugün biraz daha yağlı hissediyorum. O yüzden yağsız yüz nemlendiricimi kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Cilt bakımımızı da bitirdik ve artık videoyu burada noktalamak istiyorum. Şimdi sizinle birazcık konuşmak istiyorum bir de. Arkadaşlar ben video çekmeyi çok seviyorum ama çekecek fikir bulamıyorum. Yani mesela bu videonun pek fazla izleneceğini düşünmüyorum. Çünkü yani insanlar benim boş bir günümde ne yaptığımı neden merak etsin diye düşünüyorum bir yandan. Çünkü bir yerden tanınmıyorum. Bir şekilde ünlü değilim. Hani o yüzden size genel olarak vlog çektiğimde biraz düşünerek çekiyorum. Mesela Land of Legends olsun, onun tarzı bir otele gittik. Yani oraya da gittik hatta. Ama orada vlog çektim, çektim, çektim. İçime hiç sinmedi. Hiçbirini paylaşmayıp videoları sildim.
Yani size ne tarz videolar çekmem gerektiğini bilmiyorum. Ama bana gerçekten video fikri varsa, çekmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hatta yani dürüst olacağım. Videoları bu kadar geç atmamın asıl nedeni de bu. Çünkü çekecek video bulamıyorum. Hani ne yapsam bilmiyorum. Mesela okula gitmeden önceki sabah rutini. Hani bu tarz şeyler bilmiyorum ister misiniz? Ama gerçekten fikir bulamıyorum. Hani mesela köpeğin bir günümü <laughs> yönetiyor falan bilmiyorum. Sadece bana birazcık video fikri verirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten çekecek bir şey bulamıyorum. Daha doğrusu neleri seveceğinizi düşünemiyorum. Yani bilemiyorum. Mesela bu videonun gerçekten izleneceğini düşünmüyorum. Alışveriş videoları falan bayağı izleniyor. Ama her dakika alışveriş yapan bir insan değilim. O yüzden o tarz videolar da şu an... Yani o yüzden bana fikir verirseniz aşırı çok sevinirim. Öyle. <laughs> Teşekkür ediyorum bu arada. 75 aboneyiz. Beni her abone beni çok mutlu ediyor. Hatta şunu yapıyorum. Videoyu mesela bu videoyu da yükledikten sonra habire bir ben videoya giriyorum, bakıyorum kaç like almış. İşte yorumlarınız falan beni o kadar mutlu ediyor ki inanamazsınız. Yani çok hoşuma gidiyor, çok seviyorum. Umarım YouTube'da da ilerleyebilirim. Daha sadece 75 abonem var ama o bile beni çok fazla mutlu ediyor. Ve gerçekten hepinize aşırı çok teşekkür etmek istiyorum ve bu şekilde. Dediğim gibi 75 abone olduk ve çok mutluyum ve abone olan, videomu beğenip yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum, neredeyse unutuyordum. Biraz uzun bir bitiş biliyorum. Biliyorsunuz ki karneleri aldık. Yani ben de alamadım. Okulda duruyor çünkü alamadım. Gidemedim almaya çünkü tatile gittik. Ama eğer e-okul notlarımı paylaştığım bir video isterseniz, e-okulumu gösterdiğim ve biraz sınavlar hakkında, işte okul hakkında konuştuğum video isterseniz size çekmeyi çok isterim. <laughs> Yani umarım istersiniz çünkü ben çekmeyi istiyorum ama sizin de istemenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> yani böyle bir video fikrim var. E-okul notlarımı paylaştım. Hangi belgeyi aldığımı söylediğim bir video isterseniz bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz ve video içerik fikirlerinizi yorumlara yazarsanız aşırı sevinirim. Aynı zamanda video ile ilgili düşüncelerinizi de yazarsanız gene aşırı sevinirim. Neyse, ben bayağı seviniyorum işte bunları <laughs> yaparsanız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepinizin tatili çok iyi geçer. Hoşça kalın.